Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir maceraya atılıyoruz. Bugün sizlerle Darksiders iki oynuyoruz. Türkçe ama. Hemen şöyle bir okey, zorluk. Neyse. Zorluk normal olsun. Parlaklık. Tamam. Şöyle okey. Hikayesi güzel bir oyun. Umarım sizlerle beğenirsiniz. Shift ile odaklanırken bir tarafa yönel ve alt ile saldırıdan sıyrıl diyor. Üst düzey düşmanlara dikkatli ol. Sağlık göstergelerinin yanında rakamlar karıştı.
There can be no life without order. Good, evil, darkness, light. There must be balance in the universe.
Hmm.
Such is the decree of the Charred Council, an ancient body charged by the Creator to preserve the very fabric of existence.
Korumak için yaratıcı tarafından tahsis edilen kadim bir kurul olan Yanık Konsey'in kararı böyleydi.
But the balance has been broken.
Ama denge bozuldu.
Even now, Earth smolders in ruin, fallen to the demon lords, and the Destroyer carves a new kingdom amongst his mighty chosen.
Şimdi bile dünya yanıp kül oluyor. İblis lordlarının eline düştü ve yok edici kendisinin kudretli seçilmişleri ile yeni bir tapınak doğdu.
Some say the Horseman War triggered the apocalypse, that he rode to Earth unbidden and doomed all of mankind.
Bazıları kıyameti tetikleyenin atlı savaş olduğunu söylüyor. Kendi iradesiyle atılan dünyayı sürdüğünü ve tüm insan ırkını.
But what of the other horsemen, fearless enforcers of the Council's will?
Peki ya diğer atlılar? Konsey iradesinin korkusuz uygulayıcılar.
What of fury, strife,
Peki ya gazap, arbede ve ölüm?
To know those names, you must first know another.
Bu isimleri bilmek ön- önce başka şeyleri bilmemiz gerekir.
Nephilim, cursed union of angel and demon.
Nefilim, melek ve şeytanın laneti.
The Nephilim took countless realms to the sword and burned them to ash.
Kılıçtan geçirdi ve onları yakıp kül etti.
But four amongst them grew weary of the slaughter and feared their conquest would imperil the balance.
Ama aralarındaki dördü, dördü katliamdan bıkmıştı ve onların korkudan zaferin dengeyi tehlikeye atıyordu.
And so a truce was made.
Ve böylece bir ateşkes yapıldı.
The four would serve the Council in exchange for unimaginable power.
Dörtlü hayal bile edilemeyecek güç karşısında konseye hizmet edecekti.
Thus were the dreaded horsemen formed, and the riders' first task was to purge their own brethren from creation, to annihilate the Nephilim and destroy their soul.
Böylece korkulan atların halini aldılar. Nephilim'in ortadan kaldırmak ve ruhlarını yok etmek.
Let us now cast our gaze to one amongst the four.
Şimdi dörtlü arasında bizim kahramana bir bakalım. Savaş değil. O konseyin ayakları altında zincirlenmiş halde.
Not War, who lies chained at the Council's feet, professing his innocence, but one who would save his brother above all else.
Suç, suçsuz olduğunu iddia ediyor ama biri her ne olursa olsun kardeşini kurtaracak. O da biz oluyoruz herhalde.
He has many names: Kinslayer, Executioner,
Kral katili, cellat.
Death.
<clears throat> Ölüm.
Aylardan Kasım.
To bargain for war's freedom, Death swore that he would resurrect humanity.
Ölüm insanlığın dirilteceğine yemin etti.
But he knew not how this might be done.
Ama bunu nasıl yapacağını bilmiyordu.
And so Death rode forth into the icy vale to find the Keeper of Secrets.
Bu nedenle ölüm Silar mağazasını bulmak, muhafizini bulmak. Ben şeye hatırlatıyor ya. Game of Thrones'ta o buz düşmanları var ya. Orada bir atlı adam vardı. Liderleri. Adını şimdi unuttum. Şimdi neyle koşuyoruz? C ile kederi çağır, çağır ve gönder. Hmm, tamam. Alt tuşu kederin hızını ve dayanıklılığını arttır. He tamam, altmış. Onun da bir şeysi var. Okey okey. Oyunun sesini bir bakayım. Şöyle iyidir umarım. Tam ekran tamam. Oyunu tekrar başlatın. Evet, sıkıntı yok, neyse.
Ona bir... Tamam. Okey, devam o zaman. Gelin bakalım lan. Alt ile gelen saldırıyı atlatabilirsin. Tamam, okey. O bende. Gel bakalım buraya. Oldu gibi. Oldu, oldu. Güzel. Kombolar çok güzel ya. Bu oyunun en sevdiğim şey kombolar. Tamam, toplayalım. Topla topla topla. Balta. Ee, neyle seçiyorum? E ile alıyorum. Tamam. Bu. Bunu da alalım bakalım bir. Bu neymiş? Savunma. Tamam. Al abi. <clears throat> O dilediğin zaman envantere girebilirsin. Envantere bakalım. Şimdi bu seksen bir seksen dokuz vuruyor bu. Ee, space var. Kuşan. Bunu hemen kuşanalım. Hmm, tamam. Kara kale. Onu gördüm. Çok iyi. Ölüm ortamdaki ahşap kristallere tutunabilir ve kristal doğru space'e bas. Tamam. Shift space. Yaptım abi. Çözdüm ben bu işi ya. Kaçmadan buraya. Seni gördüm. Seni arkamda bırakamam. Ver abi ayakkabıyı. Siz kaşındınız. Şş, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop hop hop. Alalım, al. Sen de al. Sen de al. Bunu şimdi satacağız. Şimdi bir öfke, öfke ikisini kullanmayı ikiye bas. Tamam. Şimdi niye böyle oldu? Bir dakika, anlamadım. E S C. He, F'ye basınca salak saçma bir şey yapıyor. Onu anlamadım. Gel bakalım oğlum sen buraya. Vurma abi, bir dakika bir dakika, dur dur dur. Gelin oğlum. Gel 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 gel. Siz kime çattığınızı bilmiyorsunuz. Şu komboyu öğreneyim mi? En sevdiğim combo şu. Şimdi hemen bir envantere bakalım. Ee, bu bir veriyor, bu dört veriyor. Bunu alalım, kullanalım. Bunu ne yapalım? Ee, bunu satabiliyor muyuz ya? Bırak abi bunu. Sen bir veriyorsun, sen dört veriyorsun. Kuşan, seni bırak. Okey. Birkaç bir şey daha almıştım ben de. Ee, hmm, tamam bunlar. Beceri puanı. Tamam, bunlar skill'lerimiz. Ee, harita. Tamam, okey. Ee, şşş, ne gülüyorsun lan?
Sanırsam burası bir mokoko. Şimdi ee, bu ikinci silah. Yavaş be kardeşim be. Yavaş be. Oha oha. Seni yedim oğlum. Seni yedim. O da ara sahneye mi girmişti? Kaç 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 kaç. İyi, dört vuruyoruz, kaçıyoruz. Shift. Tamam. Çaktım ben bu mevzuyu. Dört vur, kaç. Hop option'dan hop. Tamam sen az vuruyorsun ya. Damage'in az. Kaç kaç kaç. Option'dan kaç, option'dan. Option'dan kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Aman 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 aman. Kaç kaç kaç. Hop. Tamam. Hop hop. Şş, ağır ol lan. İşte bu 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 vur vur vur. Geber. İçimizdeki şeytan çıktı ya. Oh yeah. İşte bu. Geçidi aç. Tamam. Nice hocam. Evet. Şöyle çevreye bakalım. Bir bok yok. Goodbye. Olur gibi. Güzel. Güzel gidiyor şu an. Bakalım önümüze ne güçlükler çıkacak. Ama um, bas abi yürü.
Ananı sikeyim. Yani ölmüş, öldüğümüzde ne, e, ne oluyor onu da görmüş olduk. Yani sizler görmüş oldunuz. Tamam. Yani tekrar doğabiliyoruz yani aynı yer, yerimizde. Şşş, pardon lan. Yavşak karı. Ya sikerim ananı avradını ya. De gidi de be. Hocam şöyle bak. Oğlum niye yapamıyorum? Tamam bunu yapacağız işte ya. Çok öldük ya. Taş niye düşmedi? Tamam güzel. Hı hı, gel buraya. Gel buraya. Şş, vurma lan. Oğlum bana kazma falan ha. İşte bu ya. Hasar. Tamam. Bununla şimdi skill mikil yapacağız. Hacı buradan nereye gidiyoruz ya? Hayır. Tamam çok güzel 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 güzel. Evet. Atla. Güzel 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 güzel. Bırak aşağıya. <clears throat> Lan bastım be.
Lan basmasam diyeceğim, tamam basmadık. Hoppa. Ulan Assassin gibi adamım be. Sesler, hep sesler var. Sonsuz azap içindeler. Sihirler muhafizi, yardımınıza ihtiyacım var. Sana daha önce bir kez yardım etmiştim. Atlı. Şimdi bana bir bak. O güne lanet ediyorum. Sana lanet ediyorum. Seni var ya oğlum. Dikkatli ol. Karga babası. Buraya seni sefaletinden kurtarmaya gelmedim. Neden geldiğini biliyorum. Savaş adındaki kardeşin için. O yanık konsey tarafından tutsak edildi. Yargılanmayı bekliyor. Dünyanın sonu için. İnsan ırkının yok oluşu için. Kardeşinin akıbeti neden umurunda olsun ki? Çünkü gerçeği biliyorsun. Sırlar onu kurtarabilir. Konsey savaşı suçlu bulacak. Benim sırlarım onun masumiyetini kanıtlayamaz. Atlı. Olmaz. Lakin onlar bana suçu silmem için yardım edebilir. İnsan ırkının yok oluşunu. Eğer buna delilik, delilikse o zaman bana bir yol olmalı. Bir yol olmalı. Onu burada bulacaksın. Yaşam ağacı. Şşş, geçmene izin vermem. Henüz değil. Bana verdiğini. Henüz bunu geri alacaksın. Sırlar karşılığında tılsımı almaya kabul etmiştin. Hayır, sesler lanetler ve bitmek bilmez tehditler savuruyorlar. Geri dönmek için ağlıyorlar. Onu yok etmelisin. Ben yapamam. Onların bedenini yok ettin. Neden ruhlarını saklıyorsun? Geçidi aç. Ben yaşarken geçemezsin. Ananı siktim oğlum. Öyle olsun. Gel lan buraya.
Şşş. Ağır ol. İşte sonsuz acı içinde sıkışıp kalmış. <laughs> Onlarla, onlara katılmanı mı istiyorsun peki? Savaş o kıymetli dengesi korumak için kendi kardeşlerini öldürür müsün? O masum. Bundan o kadar emin misin? Ne oluyor lan? Yarra yedik gençler. Öh be. <clears throat> Gel bakalım baba yiğit. Hepinizin sonu. Oğlum bu bir ağır abiye benziyor ha. Şşş. Yavaş lan. Şşş. Hop hop hop. Müzik iyi abi. Baba yiğit gel bakalım buraya. Korkanın çocuğu olmaz lan. Bir dakika. Bir dakika baba yiğit. Ee, şunu bırak bakayım ya. Bırak. Kuşan. Bunu kuşan. Bunu... Neyse ya, Allah kahretmesin. İkisini birden kullanabiliyorduk gibi hatırlıyorum ya. Baba yiğit. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Çocuğu? Ananı siktim oğlum. Ananı siktim lan. Al bunu. Orospi. Demek geçidi açmasına. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Şşş, ağır ol lan. Ağır ol lan. Şşş, ağır ol. Oğlum babanın yeri mi lan oraya kapı? He? Şşş, dövüyorlar ha beni. Şşş. Sen bir koşmaya başladın. Bir şey oldu lan sana. Bir cesaret geldi lan. Ha? İki vur kaç. İki vur kaç. İki vur kaç. Şşş, gelme. Gelme. Ananı siktim o. Şşş. Kutsal İstanbul'u almaya geldim lan ben. Amına kodum çocuğu. Uğraştırıyorsun ya. Öl lan. Hop. İşte bu.
Oğlum o kılıcına mı güveniyorsun sen oğlum? Bilek var bizde, bilek bilek. Bakın arkadaşlar izleyin şimdi, anasını siktim. Aa. Tamam, güzel savaştı. Oğlum karakter çok iyi lan. Karşılıklı ölen kişi. Karga burun mudur nedir? Ne oldu baba yiğit? Dikerler öyle anlatını. Geçidi aç. Oğlum adam öldü öldü. Sırların da seninle birlikte ölecek. İhtiyar aptal. Benim sırlarım ama seninkiler değil. Güzel koydu lafı. Ne oluyor lan? Arkadaşlar burada kalalım. İkinci videoda görüşmek dileğiyle. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın.